Selamlama hırsı nedir kardeşim ya? Ben sana bendeki yol...
Vahşet Türkiye'nin kanını dondurdu. 3 yaşındaki Lina Nazlı Erbay'ı annesinin arkadaşı ve sevgilisi Talihsiz yavrunun cansız bedeni 8 ay sonra bir derin dondurucuda bulunmuştu.
Hep birlikte nasıl onu öldürürsünüz? Nasıl çaresiz?
Aylarca evlatlarına ulaşmaya çalışan acılı baba Abdurrahman Erbay cenazede perişandı. Küçük kızı Naime için ayakta kalmaya çalıştı.
Tek umudum o kaldı. O küçük kızım kaldı. Aynı benim büyük kızım gibi olmuş. Gülüşü, hareketi aynı kendine.
Abdurrahman Erbay'ın artık tek bir mücadelesi vardı.
Kızımı almak için hususta bulunduk. Geldiler, evimizi falan kontrol ettiler. Onu bir şekilde alacağım.